Temel hastalanmış. Doktora gitmiş. Doktor Temel'i muayene ettikten sonra yeni doğum yapmış bir kadının memesinden süt emerse hastalığının iyi olacağını söylemiş. Temel kara kara düşünerek doktorun yanından çıkmış. Nereden bulacağını, kimden isteyeceğini düşünürken aklına Dursun'un karısı Fadime gelmiş. O da o yeni doğum yapmıştı. Rica, rica ederim demiş. Ve Dursun'un kapıya dayanmış. Kapıyı Fadime açmış. Temel Dursun evde mi diye sormuş. Fadime yok yanıtını verince Temel utana sıkıla derdini açmış Fadime'ye. Fadime de ne olacak ula, altı üstü süt değil mi? Gel birkaç damla vereyim, sevaptır, gir içeri demiş. Fadime memesini açmış, Temel'in ağzına vermiş. Temel memeyi emmeye başlamış. Temel emdikçe Fadime tahrik olmuş. Dayanamaz duruma gelmiş. Temel'e ula Temel başka bir şey ister misin diye sormuş. Temel ayıp olmaz mı diye yanıt vermiş. Fadime zevkli bir şekilde neden ayıp olsun ki canım, istiyorsan söyle demiş. Temel iyi öyleyse iki tane bisküvi ver bari, içim ezildi, sütle birlikte iyi gider demiş.